Medine-i Münevvere'den herkese hayırlı geceler diliyorum. Bugün Ramazan'ın son orucunu tuttuk. Son iftarını da yapmış olduk. Dün teravih sona ermişti. Ee, yarın da bayram. Ee, dolayısıyla hem teravih namazı hem de teheccüd namazları dün itibariyle sona erdi. Bundan sonra e, vitir namazları da dahil cemaatle kıldırılmayacak. Bu gece bayram gecesi olduğu için herhangi bir şekilde teheccüde cemaatle namaz kılma uygulaması yok. Teravihler ve teheccüdler Ramazan gecelerine has bir ibadet ve sadece Ramazan günlerinde cemaatle kılınıyor. Onun dışındaki günlerde bireysel olarak kılınıyor. Bunu da sizlere bilgi olarak vermiş olalım. Burada olanlar olabilir. Videolarımızı takip eden kardeşlerimiz var. Ara ara da sosyal medyadan soran kardeşlerimiz oluyor. Bir kez daha tekrar edeyim. Dün itibariyle hem teheccüd namazları hem de teravih namazları sona erdi. Ee, artık e, bireysel olarak bunlar kılınacak. Aynı şekilde vitir namazı da bireysel olarak kılınacak. Bundan sonra cemaatle kılınmayacak. Bunu da sizin bilginize sunmuş olalım. Burası Kuba Caddesi'nin hemen girişi. Elektrikli arabalarda insanlar bekliyorlar gördüğünüz üzere. Epey de bir kuyruk var. İnsanlar e, bayram saatine kadar alışveriş yapıp gecenin ilerleyen saatlerinde on ikiden sonra da Mescid-i Nebevi'ye doğru ilerleyecekler. Geç, e, geç saatlerden itibaren artık mescidin avluları da kapatılıyor. E, özellikle e, biri geçirdiğiniz zaman gece birden sonra Mescid-i Nebevi'ye girmeye çalıştığınız zaman giremiyorsunuz. Bunu geçmiş yıllarda tecrübe ettik. E, bu yıl hem Mekke'de hem de Medine'de çok fazla ziyaretçi var. Bundan dolayı burada olan kardeşlerimizin çok fazla oyalanmadan e, mescitte yerlerini almaları önemlidir.